24. örnek sorumuzda aynı düzlemde şekildeki gibi 4 kuvvet noktasal cisme uygulanıyor. 3 Newton, 10 Newton'luk kuvvetler aynı doğrultu üzerinde veriliyor. Buna göre bileşke kuvvet kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunlar aynı doğrultuda ise bakın yönleri de zıt olarak verildiği için ilk önce bunlar arasında bir işlem yapıyorum. 10 Newton, 3 Newton bunların farkı zıt yönde olduğu için 7 Newton şiddetinde yaptı. Peki bu 7 ile bu 7'yi de eşleştirirsek aralarındaki açı totalde 120 derece arkadaşlar. O zaman 120 özel durumunu uygulamış olalım. 7, 7, 120 özel durumuna göre ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından eşit olduğu için vektörler. O zaman ne yapıyoruz? Tam ortadan 7 Newton, 120 özel durumuna göre 7 Newton oluyordu. 60 özel durumda kök 3 katı, 90 özel durumda kök 2 katı, 120 özel durumda da 1 katına eşit oluyor. O zaman bu 7'lerin bileşkesini 7 dediğimiz için sağa doğru 7 Newton şiddetinde. Ters yönde de bakın burada 5 Newton şiddetinde bir vektörümüz daha var. O zaman bu ikisi arasında işlem yaptığımızda 2 Newton şiddetinde bir bileşke ile karşılaşmış olduk. Yani bileşkemiz 2 Newton şiddetinde olmalı. R eşittir 2 Newton diyeceğiz. Diğer videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, takipte kalın.